Merhaba sevgili arkadaşlar. Bir matematik dersi ile daha sizlerle birlikteyiz. Bugünkü dersimizde ikişer ritmik sayma, üçer ritmik sayma, dörder ritmik sayma, beşer ritmik sayma ve onar ritmik sayma konularını öğreneceğiz. İkişer ritmik sayma. Sevgili arkadaşlar, ikişer ritmik sayma 2 sayısıyla başlayan ve bir sonraki sayı her seferinde 2 artarak devam eden sayılardan oluşmaktadır. 2 ile başlayıp sayıları bu şekilde dizdiğimizde sırasıyla karşımıza 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 ve 20 sayıları çıkmaktadır. Bu derslerimizde ritmik saymalarımızı onar sayı şeklinde sıralamaktayız. 20'den sonra isterseniz bu sayıları ikişer daha arttırarak devam ettirebilirsiniz. Üçer ritmik sayma. Üçer ritmik saymada da sayılarımız 3 ile başlamaktadır ve her bir sonraki sayı 3 artarak devam etmektedir sevgili arkadaşlar. Şimdi biz de 3'ten başlayıp 30'a kadar üçer ritmik saymada karşımıza çıkacak olan sayılara bakalım. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27 ve 30. Dörder ritmik sayma. Sevgili arkadaşlar, dörder ritmik saymada da sayılarımız 4 ile başlamakta ve bir sonraki sayı her seferinde 4 artmaktadır. Şimdi de 4 ile başlayan ve 40'a kadar devam eden dörder ritmik saymada karşımıza sırasıyla hangi sayılar çıkmakta bunlara bakalım. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36 ve 40.
Sırada beşer ritmik sayma var. Beşer ritmik saymadaki sayılarımız da 5 ile başlamaktadır. Şimdi biz de 5 ile başlayan ve 50'ye kadar devam eden beşer ritmik saymada karşımıza hangi sayılar çıkıyor onlara bakalım. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45 ve 50. Şimdi de ritmik saymalar konumuzun son ritmik sayma kısmı olan onar ritmik saymaya bakalım. Arkadaşlar onar ritmik saymada da sayılar 10 ile başlamakta ve bir sonraki sayı 10 artmaktadır. Bu şekilde onar ritmik saymada 10 ile başlayıp 100'e kadar devam ettiğimizde karşımıza sırasıyla 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 ve 100 sayıları çıkmaktadır. Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü dersimizde ikişer ritmik sayma, üçer ritmik sayma, dörder ritmik sayma, beşer ritmik sayma ve onar ritmik sayma konularını öğrenmiş olduk. Bu ritmik saymada geçen sayıları en iyi şekilde öğrenmemiz bize özellikle ileride öğreneceğimiz çarpma işleminde çok fayda sağlayacaktır. Bu bakımdan bu ritmik saymalarda karşımıza çıkan bu sayıları sık sık tekrar ederek öğrenirsek ileride gerçekten çok işimize yarayacağını göreceğiz sevgili arkadaşlar. Geldik bugünkü dersimizin de sonuna. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere sevgili arkadaşlar. Hepinize iyi günler.